Ve kültürümüzle ilgisi olmayan bir
Cumhurbaşkanı kararıyla Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden ayrıldı. Karar resmi gazetede yayımlandı.
Kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında iki bin on iki yılında Türkiye'de kabul edilen ve uluslararası sözleşme niteliği taşıyan İstanbul Sözleşmesi Cuma günü akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla feshedildi.
Zaten hiç kadınlara bir hak tanımıyorlar, kadınları korumuyorlar. Her gün kadınlar öldürülüyor. Yani gerçekten çok üzgünüm.
Niye Avrupa'da herkesin uyguladığı bir kanunu biz uygulayamıyoruz?
Kadına zaten saygı yok doğru düzgün. Bu kanunun kaldırılması. Kaçı yakalandı? Kanıtlı, görüntülü. Hepsi serbest kaldı, belki vazgeçer diye. Hangi biri vazgeçti? Her gün günler, her gün bir bakın. Kaç tane kadın ölüyor, kaç tane kadın darp ediliyor.
on bir Mayıs iki bin on birde İstanbul'da imzaya açılan ve bu yüzden İstanbul Sözleşmesi olarak anılan sözleşme sekiz Mart iki bin on ikide resmi gazetede yayınlanmış, Ağustos iki bin on dörtte yürürlüğe girmişti. Vatandaşlar uluslararası nitelikte olan bu sözleşmenin bir anda kaldırılmasına tepkili.
Vallahi çok tepkiliyiz. Kaldırmaması gerekiyor. Kadın hakları hiç korunmuyor. Yani çok üzüldüm, çok üzgünüm.
İstanbul Sözleşmesi kadınların haklarını güvence altına alan bir şey. Kaldırılması üzücü olmuş.
Gerçekten ya kendimi açıkçası güvende hissetmiyorum. Ve e, hani birinin arkamda olmasını, bana destek olmasını istiyorum. Devletin destek olmasını istiyorum. Ama şu an gerçekten hiçbir şekilde başıma bir şey gelse kim arkamda duracak bilmiyorum. Korkuyoruz hepimiz.
Daha da bir boşlukta hissediyorsunuz.
Kesinlikle. Çok korkuyorum.
Sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Ünlü isimler, oyuncular, şarkıcılar, gazeteciler ve siyasiler tepkilerini sosyal medyadan duyurdu.
Bir gece yarısı kararnamesiyle kırk iki milyon kadının hakkı hukuku onların ellerinden alınamaz. Bu videomu izleyen bütün kadın kardeşlerime sesleniyorum. Sizin hayatınızı cehenneme döndürenlerin kimler olduğunu iyi öğreniniz.
Sözleşmenin kaldırılma nedeni olarak da Cumhurbaşkanı Erdoğan, aile kurumunu zayıflatacak hiçbir işin içinde yer almayacağız şeklinde açıklamada bulunmuştu.
İçin kullanmaya kalkanların sinsi
Cumhurbaşkanı Erdoğan, üç Aralık iki bin yirmi tarihinde Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilmesinin seksen altıncı yılı dolayısıyla düzenlenen toplantıda aile temelinin hedef alındığına dikkat çeken bir konuşma yapmıştı.
İnancımızla ve kültürümüzle ilgisi olmayan bir takım yanlış uygulamaları ve adetleri aile kurumunu yıkmak için kullanmaya kalkanların sinsi oyunlarına gelmeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi başta olmak üzere bu çerçevede zaman zaman yaşanan tartışmaların işin özünden ziyade hala süren kimi yanlış uygulamalarla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Kimi yanlışları düzeltirken kimi yanlışlara yol açacak savrulmalara meydan vermeyeceğiz.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Selçuk yaptığı açıklamada, iki bin ikiden bu yana Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ülkemizdeki tüm kadınların siyasi, ekonomik ve sosyal hayata katılımını desteklemek için önemli düzenlemeleri hayata geçirdik. Kadın haklarının teminatı anayasamız başta olmak üzere iç mevzuatımızdaki mevcut düzenlemelerdir. Hukuk sistemimiz ihtiyaca göre yeni düzenlemeleri hayata geçirebilecek kadar dinamik ve güçlüdür. Kadına yönelik şiddet her şeyden önce bir insanlık suçudur ve bu suçla mücadele bir insan hakları meselesidir. Asıl olan ilkelerdir. Bu doğrultuda şiddetle mücadelemizi dün olduğu gibi bugün de, yarın da sıfır tolerans ilkesiyle kararlılıkla sürdüreceğiz ifadelerini kullandı.